Dinlemiyorsunuz.
Bir aracı bir yere saklayın.
Adamların diyorum ellerindeki kameralar çok gelişmiş. Sizi oradan bile çekebiliyorlar.
Sesimizi duymuyor.
Arkadaşlar.
Sesimizi duymuyor.
Şu an size mutlu haberi veriyorum. Rehine ile beraber bir kişi ama.
Evet.
Şu an aracınız geldi hazır. Bakıp deposuna, lastiklerine kontrol sağlayabilirsiniz.
Evet.
Çıkışta ekibimiz olmadığından emin olabilirsiniz.
Nerede araba?
Geliyor olması lazım. Şef, aracı getirir misiniz?
Tamam, Arabaya ben bakacağım. Rehine burada kalacak.
Daha görünür bir yere çeker misiniz? Getirin, getirin. Daha da yaklaşın, yaklaşın. Burnu çıkışa doğru baksın.
Çavuşlarımız hatta mısın? Hamburgerci diyorlar. Oraya gidelim mi? Bizi oraya önerdiler. İyi mi orası biliyor musun?
Nereye gitmek isterseniz orası olabilir. Taco Bell var bir de.
Tamam.
Son birim hazırda beklemede şu anda.
Tamam. Taco Bell nerede adamın?
Departmanın yakın tarafta köşede hemen Taco Bell var.
Tamam biz oraya gidelim.
Ben taco sevmiyorum ya.
Ya dostum oraya gidelim, taco yeriz ha.
Ama bayağı güzel yapıyorlar.
Tamam.
Özellikle sosu çok güzel.
O zaman Tamam.
Mu?
Güzel bir sosu var.
Araca bakmaya gidiyorum.
O zaman siz bizi kovalamayacaksanız sen arabayı kontrol et. Biz de oradan Taco Bell'e gidelim.
Hayır, hayır, kovalarım ya. Hatta beraber bir şeyler yeriz.
Olur.
Yok dostum gelmene gerek yok. Biz Taco Bell'e tek başımıza gideriz. Üçümüz otururuz orada.
Tamam, nasıl isterseniz. Nasıl isterseniz.
Tamam dostum görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Şu arabayı bir kontrol etsin.
Hesabı kilitlerdik.
Yok hesap falan gerek yok dostum. Fazla muhatap olmayalım anladın mı? Zaten onlar bizi kovalamayacağı için Taco Bell'e gider yemeğimizi yeriz.
Merak etmeyin, birazdan yemeğinizi rahat rahat yersiniz. Aracınız geldi.
Evet.
Biz rehineyi aldıktan sonra keyifsizsiniz. Ne isterseniz yapabilirsiniz.
Dostum telmel atmış olmasın bunlar.
Kontrol sağlayabilirsiniz.
Yok.
Kesinlikle attırmadım.
O zaman ben de yola bakayım.
Bakın.
Sen de bir yola bak dostum.
Telsizini geçeyim senin de yanlış bir şey anlamasınlar. Tamam. Kıdemli Çavuş Tarkanoğlu konuşuyor. Kişi bölgenin çıkışında tel olup olmadığını kontrol için bölgeden ayrılıyor. Müdahalede bulunmayın.
Dostum polislere şey deriz. O rehin olmak istemiyormuş artık biz de takılmak istiyor deriz. Sen de gelirsin beraber yemek yeriz ha.
Bana mı diyorsun?
Yok.
Öyle olsun ama.
Yok, Reyna ile konuşuyor efendim.
Ha.
Araba ne durumda?
Araba biraz eski model. Ben pek sevmedim ama sıkıntısı yok.
Yok gerek yok dostum gerek yok. Zaten kovalamacı olmayacak. Ayağımızı yerde yesin kesin yeter. Taco Bell'e gideceğiz.
Evet.
Canım da taco çekmişti biliyor musun? Tamam tamam tamam.
Evet arkadaşlar, biz sözümüzü tuttuk.
Evet.
Tamam şimdi sıra bizde. Bekleyin şimdi.
Tamam, araca kadar beraber gidebilirsiniz.
Dostum öncelikle şu anlaşmayı da yapalım son kez. Eğer mal almak istiyorsanız bizi bulun tamam mı dostum?
Adınız neydi bu arada?
Hiç merak etme.
Johnson.
Carl.
Carl.
Tamam dostum.
Tamam o halde. Gidebilirsiniz.
Şimdi dostum mal almak istediğiniz zaman turuncu neydi dostum modelimiz?
Primo.
Turuncu Primo'yu gördüğünüz zaman anlayın ki biz buralardayız dostum, tamam.
Tamam, harika, çok güzel.
Tamam.
Bir mal istersek sizin yanınıza geliriz zaten.
Aynen öyle. Turuncu Primo'yu bulun yeter adamım. Yeniyiz buralarda.
Çok güzel.
Tamam şimdi
Tamam.
Konuşuyor. Tekrar ediyorum.
arabaya doğru gidiyoruz rehineyle. Ondan sonra onu bırakıp gideceğiz.
Tamam.
Sakın kovalamayın dostum, tamam mı? Kendi kafama sıkarım. Taco Bell'e gideceğiz.
Hiç öyle bir şüpheniz olmasın. Anlaştığımız gibi her şey.
Öyle bir şeyler yapmana gerek yok. Zaten buradan Taco Bell'e gideceksiniz. Niye kovalayın?
Aynen öyle dostum, aynen öyle.
Baş döndüren dolgun ayıcıklar.
Adamım adamım, çok acıktım. Şşt, Teğmen, Taco Bell'i işaretler misin şurada adamım?
Efendim?
Ben tam anlamıyorum bu şehirde nerede olduğunu.
Tabii sizin için Taco Bell'i de işaretleyeyim. İşte size Taco Bell.
Tamam, teşekkürler dostum. Arabayı sen sür dostum. Binin arabaya.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Jimenez.
Gel.
Agresif takip hazırlanın.
Araç çıkıyor.
Little Seoul Güneydoğu.
Oha!
Şahıslar kaza yaptı.
Devam ediyorlar.
Shot fire.
Otoparkın içindeler, arka çıkıştan çıkıyorlar. Ara sokaktalar, yarın görüşü var. Ara sokaktalar hala.
İndi şahıslar, şahıslar indi.
İniş yapıyor binanın arkasında. Kişilere görüşüm var şu an binanın arkasında.
Hemen binin götüreyim, binin götüreyim, binin götüreyim.
Arka yolda, binanın arka yolundan kaçıyor çimenlerde.
Sağımızda, sağımızda, sağımızda.
Kırmızı şahıs Air'ın tam altında, binaların arkasından kaçıyor. Bir kişi yönelsin.
Hemen açı veriyorum size.
Kırmızı şahıs iki binanın arasında şu anda. Air'ın tam altı.
Çimenlikte var bir tane.
Biri düştü.
Kırmızılı şahıs tam altında, bir ekip yönelsin çok hızlı.
Hemen sağdaki çimenlikte var. Dikkat edin. Yatmış olabilir oraya.
Air'ın tam altında şahıs.
Şu önümdeki çimenlikte bir tanesi.
Air'ın altında ateş ediyor. Dikkatli olun, cover alın. Kişi tam altında kırmızılı. Dikkat edin, ateş ediyor. Cover alın muhakkak. Cover alın.
İndi.
Şu ana kadar vurulan 2.
Aktif kaçan var mı?
Üçüncüsünden bilgimiz var mı?
Diğer şahıs çimenliğin içinde baygın bir şekilde yatıyor.
Anlaşıldı.
Oldu değil mi toplam?
Elinize sağlık arkadaşlar.
Ellerinize sağlık.
İyi misiniz Teğmen?
Göğsümü çarptım, göğsüm, sorun yok.
Buraya koymuştum HSO'yu.
HSO'yu nereye bıraktın? Buraya mı?
Tam buradaydı. Evet, en son burada bıraktık ya, beraber inmiştik de hemen.
Kişilerin bölgeye gelmiş olduğu araç aramasını yapıyorum. Bilgisini geç.
Araç arandı efendim. İçi boş, bir şey çıkmadı.
Anlaşıldı.
Burada.
Lincoln 47 sol traktörle bütün departmana yöneliyor.
Yaklaşma. Yaklaşma.
Hemen rehinesi var.
İnme, sakın inme.
Arkadaşlar, delil torbası talep ediyorum şu an bulunduğum bölge.
Arkadaşlar bölgede şu anda HSO çalınmış durumda.
Şahıslara görüşüm var, ateş ediyorum.
Olumsuz, olumsuz rehineleri var.
Araca ateş etmeyin, araca ateş etmeyin.
Anlaşıldı.
Air'in SO'ya görüş var, takip.
Takipte kalıyor.
Bu adam çimenlikte ölüydü ya.
Little Seoul, kuzeydoğu.
Tamam.
Kanala girdilerse mekaniğin oradan gidebiliriz hemen ileriden sağdan. Şuradan girebiliriz.
Şurada bir yerde olabilir mi acaba, onu düşünüyorum.
Queen kanal bölgesi kontrolleri sağlıyor.
O bölgeden ayrılıyorum Queen.
Ayrılmayın, bölgede kalın. Olası çıkabilme durumlarına karşı.
Yan tarafı kontrol etmem gerekiyordu. Tamam, bekliyorum.
Anlaşıldı.
Arkada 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 arkada. Hemen.
HS orada, HS orada.
10'a 5 yan tarafa.
Araç bulundu.
Şu an terk edilmiş görünüyor.
10'a 5 yaklaşıyorum Air olarak.
Buralarda bir yerde olabilir. Burada Bir yerde olabilir bu.
Bölgede olabilir.
Burada bir yerde olabilir.
Dikkatli olalım.
Çatıları kontrol ediyorum. Çatılarda görüşüm yok.
Çavuş aracı coverlayın da.
Kişiler yayan kaçmış olabilirler. Görüşüm yok halen.
Siz aracı alın, siz aracı alın.
Yaya olarak arıyoruz şahısları. Araç terk edilmiş vaziyette.